Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şekildeki soruda bir araç frene basıyor. Frene bastıktan sonra araç durana kadar lastikler döndüğüne göre hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar arabanın durmasını sağlayan etki balata ve disk arasındaki, sadece balata ve disk arasındaki sürtünme kuvveti değil, lastiklerle zemin arasındaki sürtünme kuvveti de burada etkilidir. O zaman bu ifade yanlıştır. İkinci ifadeye baktığımız zaman tekerlekler ile yol arasında oluşan sürtünme kuvvetinin yönü aracın hareket yönüne zıttır. Arkadaşlar yavaşlama hareketi olduğu için ivme bu tarafa doğrudur. Sürtünme kuvveti de ivme ile aynı yönde olacaktır arkadaşlar. Yani hareket yönüne zıttır. Bu ifade doğrudur. Üçüncüsünde balataların diski sıkıştırma miktarı ile arabanın durma süresi ters orantılıdır. Doğrudur arkadaşlar. Sıkıştırma miktarı ne kadar fazla ise arabanın durma süresi de o kadar kısa olacaktır. Bu ifade de doğrudur. Bu mantıkla baktığımız zaman cevabın Edirne olduğunu görüyoruz.